El-Müheymin, Allah'ın isimlerinden Esma-ül Hüsna biridir ve Arapça kökenli bir kelimedir. Anlamı şu şekildedir: Müheymin, gözeten, koruyan, kontrol eden, şahitlik eden ve güvence veren anlamlarına gelir. Aynı zamanda her şeyi kuşatan, yöneten ve denetleyen manasını taşır. Terimsel, İslami anlamı: koruyucu ve gözetleyici. Allah'ın yarattığı her şeyi koruyup gözetmesi, her an kontrolü altında tutması, şahit ve hakim, olup biten her şeye şahit olması ve adaletle hükmetmesi, güvence veren, kullarını her türlü tehlikeden emin kılması. Kur'an'da geçişi, bu isim Haşr suresi yirmi üçüncü ayette geçer. Huvallahu lezî la ilahe illa huvel melikul kuddus esselamul mu'minul muheyminul azizul cebbar el mutekebbiru. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Meliktir, her şeyin hükümdarı, Kuddus'tur, her türlü eksiklikten uzak, selamdır, esenlik veren, mümindir, güvenlik veren, müheymindir, koruyup gözeten, azizdir, üstün ve güçlü, cebbardır, dilediğini yaptıran, mütekebbirdir, büyüklükte eşsiz. Haşr elli dokuz yirmi üç. Tasavvuftaki yorumu. Bazı alimler Müheymin ismini Allah'ın varlığın düzenini sürekli kontrol etmesi ve kainattaki her detayı koruyup gözetmesi şeklinde açıklar. İnsanlar için bir teselli kaynağıdır. Çünkü Allah her şeyi görür, bilir ve adaletle karşılık verir. Bir mümin, Ya Müheymin, ey her şeyi koruyup gözeten Allah'ım diyerek dua edebilir. Bu isim insana Allah'ın her an yanında olduğu güvenini verir ve kötülüklerden korunma niyazında bulunmayı hatırlatır. Özetle El-Müheymin, Allah'ın mutlak gözetimi, koruması ve kainat üzerindeki hakimiyetini ifade eden yüce bir sıfattır.